Herkese merhabalar. Ben Buse Kurdoğlu. İstanbul Aydın Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü mezunuyum. Çok güzel bir dört sene geçirdim. Bu dört sene içerisinde bizden yardımlarını esirgemeyen, her zaman arkamızda en büyük destekçimiz olan hocalarımıza öncelikle çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve iyi ki sizlerle bu yolda yürümüşüz. Ben atölyede etkinlik yönetimi departmanındaydım. dört sene boyunca da etkinlik yönetimi departmanı ile beraber yürüdüm. Çok iyi işlere imzalar attık, çok iyi projeler gerçekleştirdik. Mesleğimin Farkında Ol projesiyle beraber çok iyi sesler getirdik. Herkese sesimizi duyurduk. Bunlarda biz öğrenci olarak her zaman birbirimize kenetlenip ilerledik. Birlikte hareket ettik, birlikte yürüdük bu yolda. Ve bunun sayesinde de çok iyi işler çıkardık. Ben çok teşekkür ediyorum. Bütün hocalarıma da tekrar teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da şunu tavsiye edebilirim. Asla pes etmeyin, yorulmayın, hiçbir işten kaçmayın, her etkinlikte görev alın. Ee, inanın sonunda kazanan siz olacaksınız.